Of, oh. Çok sıkıldım. Of, of, of. Hey dostum, ne düşünüyorsun? Futbol oynayalım mı? Hadi Deuce, niye oturuyorsun ki? Hadi gidelim. Teşekkürler arkadaşlar ama ben gitmek istemiyorum. Hı, peki, nasıl istersen.
Deuce bak ne getirdim. Maskeli baloya gidelim mi?
Ah Cleo, canım hiçbir şey istemiyor.
Peki. Deuce, Cleo, merhaba. Ne yapıyorsunuz? Ben balo için maske seçiyorum.
Deuce, sen ne yapıyorsun? Çok üzgün görünüyorsun. Oh. Cleo, ne oldu ona? Hiçbir şey anlamıyorum.
Bilmiyorum, kaç gündür böyle.
Belki de derslerden sıkılıyordur. Bence ona farklı bir şey bulmalıyız. Deuce ne yapmayı sever?
Bir düşüneyim. Yemek yapmayı çok seviyor.
O zaman benim bir fikrim var.
Nasıl bir fikir buldun?
Hı? Oo. Ben Deuce için bir mutfak sipariş ettim.
Deuce için mutfak. Çok güzel bir fikir.
İşte siparişimiz. Hadi Cleo, mutfağı kuralım.
Wow, ne güzel bir mutfak.
Burada kocaman bir kesme tahtası.
Ne kadar büyük bir buzdolabı.
Cleo, Cleo, sen bir de buraya bak. Burada sandviç makinesi var.
Fritöz de var.
Bir de şu elektronik fırına bak. Ayna gibi.
Burada da fırın var. Timerlı.
Gerçekten de çok güzel bir mutfak. Acaba Deuce sevecek mi? Deuce! Ah kızlar, bırakın beni.
Orada senin için özel bir şey var. Tadam!
Bu bir mutfak. Bir de nasıl bir mutfak? Oh, çok güzel. Of, of, of.
Vay be. Bu benim hayalimdeki ocak.
Deuce, bu mutfak artık senin.
Kızlar, inanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Hala inanamıyorum.
Güle güle kullan.
Kızlar, ben size hemen yeni mutfağımda sandviç hazırlayacağım. Ekmek, domates, peynir, yeşillik ve bir daha ekmek. Kızlar, sandviçleriniz hazır. Hadi alın bakalım.
Çok lezzetli. Ay Deuce, parmaklarımı bile yiyebilirim. Ay.
Bir dahaki sefere de bu mutfakta bizim için romantik bir yemek hazırlayacağım.
Bir bakalım nasıl bir akşam yemeği olacak. Görüşürüz.